Herkese tekrardan selamlar. Bugün RTX 5060 Ti 16 GB ekran kartına sahip olan uygun fiyatlı hazır sistemleri önereceğim sizlere. Hazır sistemlerin linki açıklamalar kısmında olacak. Videoda herhangi bir şekilde sponsorluk falan yok. Piyasaya baktım ve uygun fiyata alınabilecek 4 tane 5060 Ti sistemi koydum. Linkler dediğim gibi açıklamalar kısmında yer alacak. Satın almak istiyorsanız oradan gidip bakabilirsiniz direkt. Videoda herhangi bir şekilde zaman çizelgesi koymayı düşünmüyorum ama videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz de kanala en büyük desteği yapmış olursunuz. Başında da şunu söyleyeyim, 5060 Ti'nin bildiğiniz gibi iki versiyonu var. Bir tanesi 8 GB video belleğiyle gelen versiyonu, bir tanesi ise 16 GB video belleğiyle gelen versiyonu. Benim bugün önerdiğim tüm sistemlerde 16 GB video belleği olacak arkadaşlar. 8 GB bence bütçeniz varsa 5060 Ti almayın. Ama şunu da baştan söylemek istiyorum. Bütçeniz yetmiyorsa 5060 8 GB alacağınıza 5060 Ti 8 GB alın, daha iyi. Ben buraya da bir oyunlarda gösterdiği performans için bir karşılaştırma koyarım bu üç ekran kartın. En iyi performansı şu an dediğim gibi 5060 Ti 16 GB ekran kartı veriyor. Sistemlere bakmaya başlayalım. Parçalara baktığımız zaman işlemci tarafında Ryzen 5 7500F kullanılmış. AM5 soket desteğine sahip bir işlemci kendisi, yeni nesil Ryzen işlemcilerden olduğunu söyleyebiliriz. 6 çekirdek 12'de thread ile birlikte geliyor işlemcimiz. 3.7 GHz base clock'u var. 5 GHz'e kadar kendini boostlayabiliyor. 5 GHz'e kadar hızını çıkarabiliyor. 32 MB'lik bir ön belleği var. Bu ön bellek sayesinde CS, Valorant gibi rekabetçi oyunlarda 14400F'ten daha iyi performans alacağınız. Aynı zamanda bu tarafta işlemcinin single core tek çekirdek performansı da önemli bir rol oynuyor. Gene rekabetçi oyun oynayacaksanız falan arkadaşlar, Cinebench R23 single core ve multi core sonuçlarını ben aşağı tarafa koyarım. Gene bu tarafta da 14400F'ten daha iyi performans alacağınız, oyun tarafı için kesinlikle tercih edilebilecek bir işlemci. İş falan yapıyorsanız da işlemci bunların üstesinden de arkadaşlar gelebilir. Özellikle video kurgu gibi işlerle uğraşıyorsanız, Premiere Pro veya ne bileyim DaVinci Resolve falan kullanıyorsanız bu tarafta artık ekran kartı daha ön plana çıkmaya başladı. Bunu da belirtmem lazım. Onun haricinde işlemcimizin çarpan kilidi açık bir şekilde geliyor. Yani unlocked olarak geliyor. Dolayısıyla isterseniz overclock, hız aşırtma yapabilirsiniz. Evet, hız aşırtma garantiyi bozuyor. Yapmanızı da önermiyorum zaten. Özelleştirme tarafında da herhangi bir şekilde bir özelleştirme önermiyorum. 7500F ile zaten darboğaz olmadan 1080p ve 1440p çözünürlükte bu sistemi kullanabilirsiniz. Anakart tarafında MSI'nin Pro B650 MB anakartımız var. Giriş seviyesi Micro ATX form faktörüne sahip bir anakarttır. 2 tane DDR5 RAM slotu bulunuyor. Bir tane PCI Express X16 ekran kartı slotumuz bulunuyor. Bir tane de PCI Gen 4 hızlarını destekleyen M.2 SSD slotumuz bulunuyor. Eğer paranız bolsa B650 Gaming Plus Wi-Fi anakartını önerebilirim arkadaşlar. Bu anakart cidden B chipsetler içinde, B serisi içinde orta seviye bir anakarttır. Sistemde dahili gelen anakart giriş seviyesi. Bunu söyleyeyim, bütçeniz varsa B650 Gaming Plus Wi-Fi alabilirsiniz. Hayır, sistemde gelen anakartta Wi-Fi veya Bluetooth gibi teknolojilerde yok. Bunun için ekstra dongle almanız lazım.
Ekran kartı tarafında MSI'nin RTX 5060 16 GB Shadow modeli kullanılmış. İki fanlı modeli kullanılmış. Şimdi tüm sistemlerde dediğim gibi 5060 Ti'nin 16 GB'lık versiyonu olacak. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. 7500F ile 5060 Ti 16 GB gayet güzel bir konfigürasyondur. Gayet güzel kombinlenmiş bir versiyondur. 1440p gaming için bile arkadaşlar günümüzde darboğaz falan yapmaz bu sistem. Ve 1080p çözünürlük ve 1440p çözünürlük için de oyun oynamak için ideal sistemlerdir günümüzde. Dolayısıyla saydığım iki çözünürlüğe sahip bir monitörünüz varsa bu sistemleri tercih edebilirsiniz. Burada DLSS 4'ten bahsetmek istiyorum. Ya birçoğunuz biliyorsunuzdur ama DLSS 4 ile beraber gelen teknolojilere baktığımız zaman upscale teknolojisi işte biraz daha eski DLSS versiyonlarına göre geliştirildi. FPS kazanımı arttı. DLSS 4 ile beraber gelen en önemli özellik ve 5000 serisine gelen özellik Multi-Frame Generation bildiğiniz gibi. Oyun motoruna entegre olan oyunlarda Multi-Frame Generation'ı açabiliyorsunuz. Yazılımsal değil, donanımsal bir özellik. Dolayısıyla oyunun da desteklemesi lazım bu Multi-Frame Generation olayını. Ve DLSS 4'ün en öne çıkan özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dediğim gibi Multi-Frame Generation'ı sadece 5000 serisi ekran kartlarında kullanabiliyorsunuz. Videonun başında dediğim gibi video prodüksiyon işleriyle falan uğraşıyorsanız burada size bu ekran kartının Studio Driver desteğine sahip olduğunu söyleyeyim. Nvidia'nın sitesine gidip isterseniz oyun falan oynamayacaksanız, video kurgulayacaksanız, fotoğraf düzenleyeceksiniz, After Effects'le falan uğraşacaksanız Studio Driver'ını indirmenizi tavsiye ederim. Desteği vardır arkadaşlar. Aynı zamanda rekabetçi oyunlarda gecikmeyi düşürmeyi sağlayan teknoloji olan Reflex 2 teknolojisini de bu ekran kartında kullanabiliyorsunuz. Tekrar ediyorum, videodaki bütün sistemlerde bu teknolojilerin hepsini kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla diğer sistemlerde bunlara o kadar fazla değinmeyeceğim. Kısacası güzel ekran kartıdır. 4-5 sene boyunca tüm oyunları sorunsuz oynatır ve 1080p monitörünüz varsa uzun vade için daha istikrarlı olacaktır sistem. RAM tarafında TwinMOS'un 16 GB 5600 MHz band genişliğine sahip CL36 nanosaniye gecikme değeri olan RAM'ler kullanılmış. Özelleştirme göre önermiyorum. Kabul edilebilir. 32 GB özelleştirmelerine baktığımız zaman Crucial'ı tercih etmeyin bence burada. Fakat şurada TwinMOS'un 6000 MHz CL36'sı tercih edilebilir. Yani alacaksanız 32 GB RAM şeklinde TwinMOS'un bu özelleştirmesini tercih edebilirsiniz ama tamamen size kalmış. Ben yapacak olsam bu özelleştirmeyi önerirdim. SSD tarafında MSI'nin 500 GB M.2 SSD'si kullanmış arkadaşlar. Bir slotumuz var. 1 TB özelleştirmesi direkt öneriyorum size. 1395 lira fiyatıyla bunu yapabilirsiniz. Özelleştirdiğimiz zaman da şu an sistemin fiyatı 43.394 TL oldu. İlk M.2 SSD özelleştirmesini yapın. Çünkü tekrar ediyorum, anakartta sadece bir tane slot var. İleride M.2 SSD eklemesi yapamazsınız. Kasa ve güç kaynağı tarafında da MSI'nin kasası ve MSI'nin gene güç kaynağı kullanılmış. Ya 50 Watt için değer mi 230 lira? Değer. Bence 600 Watt alacağınıza 650 Watt alın. Biraz daha ileriye dönük olmuş olur. Kasa güç kaynağı iyidir. Bu fiyatlara genel olarak berbat kasa ve güç kaynağı kullanan sistemler de var. Soğutma tarafında da MSI'nin Core Frozr soğutmasını kullanmışlar. Kendisi kule tipi hava soğutucudur. Tercih edilebilir. Sistemde isterseniz 1 TB M.2 SSD özelleştirmesiyle bu fiyata alabilirsiniz. Tercih edilebilecek güzel sistemlerden biridir. Güç kaynağı da kasada arkadaşlar bu sistem için yeterlidir ve kaliteli de bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse çoğu bileşen arkadaşlar MSI.
Sıradaki sistemimiz Gaming NTR'den Blade Dual 5060 Ti kod adıyla geçiyor. Zaten linkler açıklama kısmında olacak dediğim gibi. Bileşenlerine baktığımız zaman 7500F işlemci kullanmışlar. Daha demin değindik. Refined, umarım böyle telaffuz ediliyordur. Hava soğutması kullanılmış. Hava soğutma tarafında zaten Thermalright markası tercih sebebidir. Bazı dandik sıvı soğutmalara bile taş çıkaracak seviyede performansları var Thermalright hava soğutmaların. Dolayısıyla güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani tercih edilmesi güzel olmuş, kalitelidir. Giriş seviyesi A620 MK kullanılmış. Gene bir tane M.2 SSD slotu, iki tane de DDR5 RAM slotu var anakartımızın üstünde. Hayır, Wi-Fi veya Bluetooth gibi kablosuz özellikler gene yok. Şunu da söylemek istiyorum. A serisi bir anakart alırsanız overclock hiçbir şekilde yapamazsınız. Bunu unutun. Biraz daha paranız varsa buradaki B650M özelleştirmesini yapabilirsiniz. Gene arkadaşlar giriş seviyesi bir chipsettir kendisi, yani B serisi içinde giriş seviyesi bir anakarttır. Fakat bu anakartımızın en önemli özelliği iki tane M.2 SSD slotunun olması. Eğer paranız varsa iki tane M.2 SSD slotu için 1100 lira vermek bence değer. Ekran kartı tarafında Asus'un 5060 Ti 16 GB modeli kullanılmış, gene bilindik markadır. Bu arada Galaxy'da, Inno 3D'de, Palit'te kullansa arkadaşlar bu GPU'larda herhangi bir şekilde güncel olarak sıcaklık sorunu falan yok. Sadece 5-6 sene sonra fan sesi çok çıkabilir, fan yaprakları aşınabilir falan. O yüzden fan sesi artabilir. Yani temel olarak genel olarak giriş seviyesi modellerde fan sesi problemi var. Kulaklığı takıp oyun falan oynuyorsanız da çok bir problem olacağını söyleyemem. RAM tarafında Lexar'ın Thor RAM'leri kullanılmış. Şimdi şöyle bir saçmalık var. DDR5 tarafında çift kanal arkadaşlar, hele ki sistem 16 GB ise saçmalık. Dolayısıyla alacaksanız 32 GB Corsair Vengeance özelleştirmesiyle almanızı öneririm. Hani 6000 MHz'den 5600 MHz'e düşmek mantıklı mı? Valla 32 GB alacağınız için bence mantıklı. Bant genişliğine birçoğunuzun işinin olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla birçoğunuz için bant genişliği o kadar da önemli değil. Yani alacaksanız Corsair'in Vengeance RAM'lerini de tercih edebilirsiniz. Aksi takdirde bu sistemi bu şekilde alırsanız 32 GB'a yükseltmek için iki tane RAM'i de satmak zorunda kalacağınız. Çünkü tekrardan diyorum, DDR5 için 2x8 kombinasyonu tam anlamıyla saçmalık. Günümüzdeki çoğu oyun Windows 11 ile beraber zaten 16 GB RAM tüketiminin üstüne çıkmaya başladı. Minimum artık 24 GB kitler üretilmeli veya alacaksanız 32 GB RAM'le birlikte almanızı öneriyorum. SSD tarafında gene 500 GB M.2 SSD kullanmış. Hani bir şey bile tam değil gene 1 TB özelleştirmesini öneriyorum. İsterseniz Lexar'ın LNM 610'unu alın. Bu Gen 3 bir M.2 SSD bu arada, okuma yazma hızları biraz daha düşüktür. Fakat tercih edilebilir, okuma yazma hızları o kadar da önemli değil. Sonuç itibariyle alt tarafı oyun indirip oyun siliyorsunuz. Oyunlarda yükleme ekranı falan bekliyorsunuz. Yani biraz daha paranız varsa Gen 4 için Kingston'ın NV3'ünü de alabilirsiniz. Gene depolama tarafında iyi markalar olduklarını söyleyebilirim. Kioxia özelleştirmesi maalesef yok gördüğünüz gibi. Kasa ve güç kaynağı tarafında da XPG'nin Valor kasası ve 650 wattlık güç kaynağı kullanılmış.
XPG markasının da gene güç kaynaklarının iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sistemi 1 TB M.2 SSD özelleştirmesiyle alırsanız sistemin fiyatı bu oluyor. 32 GB RAM özelleştirmesiyle alacaksanız da fiyata 2400 lira daha ekleyeceğiniz. Şu ana kadar gösterdiğim iki sistemin en büyük problemi arkadaşlar 500 GB M.2 SSD ile beraber gelmesi. Tekrar söylüyorum, 500 GB hiçbir şeye yetmeyecektir. Dolayısıyla bugün bir sistem alacaksanız, bilgisayar alacaksanız minimum 1 TB M.2 SSD ile almanızı öneririm. Oyunlar bile zaten 100-200 GB olmuşken 500 GB M.2 SSD almak çok mantıksız. Zaten bunun için de bir video çekmiştim hatırlıyorsanız. Sıradaki sistemimiz ince hesaptan PC hocasının topladığı bir sistem Smoking V1 şey ile geçiyor. Zaten dediğim gibi linkler açıklama kısmında olacak, bileşenlerine bakalım. İşlemci tarafında Ryzen 5 7500F kullanılmış. Geçiyorum. Anakart tarafında Colorful'un Battle B650 ME anakartı kullanılmış. Arkadaşlar anakartın direkt 2 tane M.2 SSD slotu var. 2 tane de DDR5 RAM slotuna sahip. Giriş seviyesi bir anakarttır gene fakat faz yapısı olarak ve bu VRM soğutmaları olarak giriş seviyesi A chipsetlerden falan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Eğer BIOS arayüzünü severseniz Colorful markasının anakartını da alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde özelleştirme yapmanıza gerek yok. Özellikle buradaki Gigabyte özelleştirmesini yapmanızı asla önermem. Hani iki tane M.2 SSD slotundan bir tane M.2 SSD slotuna bence düşmeye gerek yok marka bilindik diye ki Gigabyte'ın B650 M2H'da o kadar iyi bir anakart değil. Uzun kullanımda problem çıkaran anakartlardan biri. Dolayısıyla bu kalabilir arkadaşlar. Bir özelleştirme yapmanızı önermem. İki tane M.2 SSD slotu olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. İyi olduğunu söyleyebilirim bunun. Gainward'un 5060 Ti modeli kullanılmış, tercih edilir. Bellek tarafında hiç ucuza kaçmamışlar. Patriot'un Viper Venom 6000 MHz CL 30 nanosaniye gibi düşük bir gecikme değerine sahip RAM'i kullanılmış. Şu ana kadar gösterdiğim sistemler içindeki en iyi RAM bu. 32 GB özelleştirmesini yapabilirsiniz. 4419 lira istiyor. Biraz pahalı gibi. Bence buradan bu özelleştirmeyi yapmayın. Sonradan paranız olunca kendiniz aynı RAM'den bir tane daha arkadaşlar piyasada alabilirsiniz. Bunun piyasa fiyatını büyük ihtimalle 3300 liraya falan bulabiliyorsunuz. 4400 liraya kadar falan çıkmanıza gerek yok. Dediğim gibi RAM'i sonradan da isterseniz ekleyebilirsiniz. SSD olarak hele şükür Kingston'ın NV3'ünü gördük arkadaşlar ve 1 TB gördük, şükürler olsun ki. Biraz daha fazla paranız varsa Kioxia'nın Excaria Pro M.2 SSD'sini önerebilirim sizlere. Bu M.2 SSD'nin en büyük olayı arkadaşlar DRAM olması. Dolayısıyla yüksek boyutlu dosya transferi falan yapıyorsanız hızlar bir anda çakılmayacaktır. Aynı zamanda DRAM olunca NAND taşınması da daha az oluyor. SSD'nin ömrü de arkadaşlar DRAM olduğu için uzuyor. Bunu belirteyim. Eğer biraz daha profesyonelseniz, video falan kurguluyorsanız, dediğim gibi böyle 100-200 GB'lık videolarla falan uğraşıyorsanız, abartıyorum hani 50 GB ile 20 GB ile bile uğraşıyorsanız bu M.2 SSD'yi alabilirsiniz. 500 lira fiyat farkına bence arkadaşlar kesinlikle değecektir. Kioxia markası zaten SSD pazarında çokça bilinen bir marka, tercih edebilirsiniz kesinlikle.
Kasa olarak Bitfenix Proton kullanılmış. Valla ben FSF öneririm. <laughs> Hatta 180 lira daha ucuz bu model bu sistemde. Ne hikmetse. Yani kasa olarak alacaksanız da 180 <laughs> lira daha ucuz da Vento almanızı öneririm. Ha, isteyen Bitfenix alabilir mi? Alabilir. Uzak durmanız gereken markaları da söyleyeyim. Frisby markasının hiçbir kasasını falan almayın. Beyaz olduğuna falan bakıp da sakın aldanmayın arkadaşlar. Kesinlikle tercih etmiyorum ben. İşlemci soğutucu olarak da Segotep'in soğutucusu kullanılmış. Burada da uzak durmanız gereken iki tane soğutucu var. Game Power'ın sıvı soğutması, bir de Cooler Master'ın bu sıvı soğutması. Onun haricinde isterseniz Cooler Master hava soğutma da alabilirsiniz ama Segotep'te durabilir. Güzel performans gösterecektir. Zaten 7500F çokça güç çeken bir işlemci değil. Dolayısıyla alınabileceğini düşünüyorum. Son sistemimizde neredeyse her hazır sistem videosuna koydum. Perfage 5A gene Game Garage'dan bir sistem. Valla sisteme arkadaşlar detaylı olarak bakmayacağız. Bu fiyata en büyük özelliği 32 GB RAM, 1 TB M.2 SSD, sağlam kasa ve sağlam güç kaynağıyla beraber gelmesi. Gene XPG'nin kasası ve XPG'nin güç kaynağı kullanılıyor bu arada. Burada kullanılan RAM'e de baktığımız zaman sistemin içinde gelen 5600 MHz band genişliği CL36 nanosaniyede gecikme değeriyle geldiğini görüyoruz. Tercih edebilirsiniz kısacası. Onun haricinde işlemci, ekran kartı aynı. Ekran kartında da bu arada Inno 3D 5060 Ti ile birlikte geliyor. Direkt 32 GB RAM'le gelen bir sistemi istiyorsanız diye de bunu da koydum. Ha, siz isterseniz ince hesaptaki sistemde özelleştirip 32 GB RAM'le alabilirsiniz. Fakat çok daha pahalıya gelecektir. Orada 32 GB özelleştirmesi için 4000 lira istiyor. Ha, tabii ki de sonradan da sisteme isterseniz aynı RAM'den bir tane daha ekleyebilirsiniz ki bu hiç işkence değil. Direkt arkadaşlar anakartınıza alıp takabilirsiniz RAM'e. Evet, video bu kadardı. Video bende 20 dakika olmuş. Size bunu 15 dakikanın altına indiririm. Biraz boş konuştum videoda çünkü. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi linkler açıklamalar kısmında. Siz de bu sistemlerden birini falan kullanıyorsanız kullanıcı yorumlarınızı yazarsanız sevinirim veya 5060 Ti'nin 16 GB'lık versiyonuna sahip bir ekran kartı kullanıyorsanız performansından memnun musunuz? Hangi modelini kullanıyorsunuz? Bunu yazarsanız yorumlara sevinirim. Çünkü yorumları ben de elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Tekrardan izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.